Merhabalar, ismim Ersen Hayta. Kale Gençlik Derneği Başkanıyım. Derneğimiz gönüllü bir dernek. Zaten 2016 yılında Çanakkale'de kuruldu. Türkiye'nin 4 farklı ilinde Avrupa Birliği projeleri, gençlik projeleri ve izcilik temalı asıl projeler yapıyoruz. Etkinlikler yapıyoruz. Çocuklarımızı Atatürkçü gençler, nesiller yetiştirmek için elimizden geldiği kadar çocuklarımıza artı ve fayda sağladığımız gönüllü bir harekette bulunuyor.
Gönüllü olmanın en keyifli yanı nedir?
Gönüllü olmanın en keyifli yanı bence ben yaklaşık 20 yıldır zaten izci gönüllüsüyüm. Birçok da gönüllü faaliyetlerin tamamına katıldım. Yani bu tema gibi, AFAD gibi birçok gönüllü etkinliklerde toplum ve insanlara fayda sağlayacak ve kendisi kişisel gelişiminde ve kişisel tatminimi sağlayacak birçok faaliyette bulundum. Bence gönüllülük faaliyeti toplumun harekete geçirebilecek en dinamik hareketi, en başlangıç temelli hareketi. Kesinlikle herkesin gönüllü olmasını istiyorum. Bu birçok faaliyet alanında olabilir. Yani biz bunu izcilik olarak yapıyoruz, gençlik faaliyetleri olarak yapıyoruz. Ama bir sürü STK kurumlar var. Kendinize en yakın gördüğünüz STK'lara katılarak gönüllülük hareketine bence herkes katılıp hem de kişisel huzuru bulmalarını istiyorum.
Siz hangi alanda peki? Gerçi bahsettiniz oradan ama belki çok kısa böyle hani şey diye girebilirsiniz. Hangi alanda gönüllü olmayı seviyorsunuz da oradan belki dernekte yaptığınız işlere girebilirsiniz.
Derneğimiz. Anlatayım. Aynen. Tamam. Başlayayım mı?
Hayır.
Ben yaklaşık 24 yıldır izci gönüllüsüyüm, izci lideriyim zaten. Bu bağlamda da kurmuş olduğumuz Kale Gençlik Derneğimiz var. Bunda da biz çocuklarımıza birçok onlara fayda ve gelişimine katkı sunacak faaliyetlerde bulunuyoruz. Biz biraz daha proje odaklıyız. Marjinal projeler yapmayı seviyoruz dernek olarak. Bir tanesine örnek vermek istiyorum. Geçen ay yapmış olduğumuz bir projede 10 tane izci çocuğumuzu, bunlar ortaokul seviyesindeki çocuğumuzu İngiltere Kralı'na mektup yazdık ve mektubumuza cevap verip karşılık verip bizi İngiltere'ye davet ettiler. 10 tane izci çocuğumuzla beraber İngiltere'ye gittik. Onlara orada bir görev verdik. Bu çok keyifli bir görevdi. İkişerli gruplara ayırdık ve onlara bir belediye seçmesini söyledik. Yani atıyorum birisi Birmingham Belediyesi'ni seçti. Ve buraya giderek oradaki belediye başkanına ulaştılar. Ona bir fular taktılar. Daha sonra ondan almış oldukları bir iyi niyet mektubuyla beraber tekrardan bizim yanımıza döndüler. Bu güzel bir hareketti. Çocukların özgüvenini geliştirecek. Bizim için yani çok gurur duyduğumuz ve mutlu olduğumuz bir projeydi. Bu bağlamda da bunun gibi birçok projelerde çocuklarımıza katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Çok güzel özetlediniz. Peki. Volunfest'te en çok hangi faaliyetler
Volunfest'te en çok keyif aldığım faaliyet, dolayısıyla ben zaten gönüllü bir faaliyetin içerisindeyim. Bizim yaptığımız iş zaten gönüllü, emekle yapılan. Yani sonuç itibariyle ben devlet memuru değilim. Sevdiğim işi yapıyorum. Kendi derneğimizle alakalı faaliyete ve derneğimizi yaptığımız işleri buradaki birçok üniversite öğrencisine anlatmak bana çok keyifliydi. Hiç susmadan zaten konuşmayı çok seviyorum. Hiç susmadan yaklaşık 200 öğrenciye hem onların kayıtlarını aldık hem onlara ulaşabilmek için yaptığımız ücretsiz eğitimlerimiz var. Liderlik temel eğitimi, Avrupa Birliği eğitimleri gibi. Bu eğitimlerle ve üniversitedeki arkadaşlarımıza biraz katkıda bulunmak istiyoruz. Bu eğitimlerimizin tamamı ücretsiz. Bu eğitimlerimizi ve derneğimizin faaliyetlerini anlattım. Bu anlamda benim için çok güzel bir gönüllü faaliyetiydi. Çok keyif aldım.
Peki sizce gönüllülük dünyayı değiştirmek için bireysel gönüllülük olabilir mi? Neden?
Gönüllülük bence dünyayı değiştirmek için bireysel bir hareketlilik olabilir ama başlı başına yeterli değildir. Ama bu temelde daha büyük dinamik, yani resmi kurumları daha büyük konuda yani buna gönül vermiş kurumları harekete geçirmek anlamında bizim bireysel gönüllüler olarak onlardan talep etmemiz onların da aslında dinamiklerini arttıracak. Bu bağlamda bence gönüllüler dinamonun çalıştıracak en önemli unsuru olabilirler. Bence o anlamda herkes gönüllü olmalı.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum sizlere de bu röportaj imkanı bize sunduğunuz için. Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Size de iyi çalışmalar.
Çok memnun oldum.
Güzel güzel heyecan verici böyle çılgın projeler bekliyoruz sizden o zaman.
Çok sağ olun. İnşallah, inşallah devamı gelecek.
İnşallah.
Bizi izlemeye devam edin.
Umarım. Tamamdır. <laughs> Harika.
<laughs> Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Memnun oldum. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.